Yurduma düşmanlar girmiş, kemiriyor her biri bir köşeden. Analar durgun, çocuklar yoksul neşeden.
Memleket harap düşmüş, bitap düşmüş. Düşman Mondros ile bölmüş de bölmüş. Para yok, silah yok, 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 yok. Aziz ve inanç ise çok. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz.
Dik dur, dik dur, dik dur. Bak Bandırma vapuru geliyor. Yurdumuzun gururu, gözleri çakmak çakmak. Halkından emin, halkı da ondan emin.
Bu millet bağımsızlıktan yoksun yaşamamıştır, yaşayamaz, yaşamayacaktır.
Haydi diyor, haydi halkım, ol artık tek bir vücut. Ararsan kudreti kanımızda mevcut. Ulusun bağımsızlığını yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır.
Samsun, Amasya, Erzurum, Sivas'ta birlik oluyor yurdum. Bir tarafta Hasan Tahsin, bir tarafta Sütçü İmam. Her biri birbirinden güzel, her biri Mustafa Kemal.
Sorun yok, mücadele var artık. Ya istiklal ya ölüm var. Ya istiklal ya ölüm.
Denize dökülen Yunan, kaçıp giden İngiliz var. Daha nice düşman var ama ufukta bağımsızlık var. Korkma, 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 bağımsızlık var. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Korkma, sönmez bu şafaklar düz zaman sancak. Sönmeden yurdum üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bacasından, bir duman. Duman değildi bu, memleketin uçup giden kargılarıydı. Bak ne güzel doğuyor güneş bağımsızlık mutluluğa eş.
Şimdi bak, şimdi hüzün yok ülkemde. Mutluyuz, gülüyoruz. Mustafa Kemal'in askerlerinin ellerinden öpüyoruz.
Ey büyük Atatürk! Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize, senin izinde hiç yılmadan yürüyeceğimize namus ve şerefim üzerine söz veriyoruz, söz veriyoruz, söz veriyoruz.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.